Yeni normalleşme dönemiyle birlikte sokağa çıkma kısıtlamalarının kalkmasının ardından vatandaşlar sokaklara akın etmeye başladı.
Sıcaklıktan normal gidiyor yani. Tabii şimdi bu ham yetme zamanı bunlar olacak yani. Ağustos, Temmuz, Ağustos ayları, ondan sonra havalar yavaş yavaş ilir yani. Memleketimiz cennettir. Çok güzel bir şeydir yani.
Hava sıcaklıklarının kırk dereceyi bulmasıyla birlikte insanlar serinleyebilmek için çeşitli yöntemlere başvuruyor. Yaz aylarının vazgeçilmez içeceği meyan kökü şerbeti de bunaltıcı sıcaklarda insan vücudunu bir nebze olsun hafifletiyor.
Tabii. Bu böbreklerde kumu falan düşürür. Mideye iyi gelir.
Kentte kendine has mayam satışıyla Kahramanmaraşlıların yakından tanıdığı meyancı Mehmet Acı, hava sıcaklığının mevsim normallerinin üzerinde olması nedeniyle vatandaşların serinlemek için mayam içtiklerini söyledi.
Aç karnına böbrekleri çalıştırır, taş kum döker, bağırsakları temizler, her şeye şifa bir mayam köküdür. Sıcaklıkta insanları ferahlatıyor, serinletiyor. Tabii sevgimizi katıyoruz.
Bu mayam içilir beyler. Buradan bal akıyor beyler. Yürek soğutuyor beyler. Ballı mayam. İçinde gidin yavrular.
Kahramanmaraş'ta elli yıldır meyan satan Mehmet Acı, mayam satışlarının artışından memnun olduğunu belirtti.
Bu mayam içilir beyler. Buradan bal akıyor beyler. Yürek soğutuyor beyler. Ballı mayam. İçinde gidin yavrular.